Merhaba arkadaşlar. Bugün miniş koleksiyonum videosu çekeceğim. iki bin on altı miniş koleksiyonum. Hadi başlayalım. İlk öncelikle bu kutunun içinde bir sürü miniş var. Sanırım yirmi sekiz tane, bilmiyorum. Neyse hemen açıp da e, başlayalım. İşte minişlerim. Bu da olursa tam oluyor tabi. İşte minişlerim. Şimdi göstermeye başlayayım. İlk öncelikle eski minişler. Kanal minişimiz olan Flower. Bu arada gözünün bura, e, burası e, soyulmuş. E, onu akrilik boyayla e, boyuyorum çıkıyor. Boyuyorum çıkıyor. Neyse şimdi bu arada bu kedi miniş. Koala miniş, adını daha koymadım. Ve bunu da yine arkadaşım, bunu da arkadaşım verdi. Bu köpek miniş sanırım. Ee, köpek miniş. Bunu da yine adını daha koymadım. Eski minişler bitti buraya. Şimdi de ikinci sezon minişler. Tek bu var. Şekerci kabla. L P S Your World'da okutulan minişler. Zoe Trent, köpek miniş. Winnie Terio, kent, kertenkele miniş. Yıldız, kedi miniş. Adını daha koymadım. Kaplan miniş sanırım. Çoğu minişimin adını daha bulamadım. Ee, bu da geyik miniş. Yine adını bulamadım. Tavşan miniş. Pınar, kedi miniş. Fıstık, köpek miniş. Boncuk, kedi miniş. Neden buna Boncuk ismini koydum? Çünkü gözleri bence boncuk gibi. Şöyle. Köpek miniş. Yine daha ismini koymadım. Ama belki buna sonradan başka isim koyabilirim. Buna fıstık koyabilirim. E, neyse.
Ve son olarak da Berry, ayı miniş. Şimdi de McDonald's'tan e, gelen, McDonald's'tan çıkan minişler. Krema, köpek miniş. Tek bu var bu arada. Sahte minişler. Balcık, ayı miniş. Kakao, kedi miniş. Adını daha koymadım. Kaplumbağa miniş. Limon, ceylan miniş. Yine adını daha koymadım. Köpek miniş. Son olarak da ayakta duramayan Pembiş Deniz. Adı biraz saçma olabilir ama e, aklıma bu geldi. Yani bu isim geldi. Nedense ayakta duramıyor bu. Acaba bunun eski minişleri de ayakta duruyor mudur? Yani duramıyor mudur? Son olarak da yavru minişler. Damla, kedi miniş. Cik cik, kuş miniş. Adını unuttum ya. Parıltı, köpek miniş. Portakal, kedi miniş. Adını daha koymadığım kaplan miniş mi artık, çıta miniş mi ne? Ve yine adını koymadığım, türünü bilmediğim bir miniş. Türünü biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, miniş koleksiyonum bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bir de e, size bir şey söyleyeceğim, bir duyuru yapacağım. Benim Facebook'ta bir sayfam var. Adı da Pet Shop Minişler. Ee, e, onu yazıp e, Face'e girip onu yazıp e, sayfayı sayfanım sayfamı beğenirseniz sevinirim. Pet Shop Minişler adı. E, kanal ismim değişirse e, ismini ismini değiştirebilirim. Ama şimdilik Pet Shop Minişler koydum. O sayfayı da beğenirseniz sevilir, sevinirim Facebook'ta. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.